Türkiye'de en çok tavuk eti tüketiliyor. Et tercihimizde yıllık 17,7 kilogramla tavuk eti ilk sırada yer alıyor. Peki en çok tükettiğimiz tavuk eti hangi yanlış tüketim şekilleri yüzünden zehirlenmeye yol açıyor? Tavuk etinin doğru kullanım şekillerini öğrenmeye ve lezzetli tavuklu tariflere hazır mısınız? Tavuk etine lezzet katan lezzetli tariflerin sırrı, tavuk marinasyon teknikleri ve özel sos tarifleri. Pratik ve eğlenceli tarif, ev yapımı tavuk fajita. 10 dakikada yapabileceğiniz çıtır lezzet tavuklu börek. Şef Mehmet Butcher'la Yemek Atölyesi'nde tavuk eti marinasyon ve pişirme teknikleri. Sizin için Yemek Atölyesi yarın 12.45'te 360'ta.